Selamlar. Sonbaharın güzelliklerini yaşamaya devam ediyoruz. İyi pizza güzel pizzaya da devam ediyoruz. Evet. <laughs> Bu harika girişin ardından haberler. Merviş Pizzeria Jack-O-Lantern'da yaptığı işbirliği sonucunda sınırlı süreliğine balkabağı spesiyalleri sunuyor. Yeni kombinasyonları tükenmeden deneyin. Hatırlarsanız en son bölümümüzde farklı farklı balkabaklı pizza tarifleri yapmaya başlamıştık. Deneyin. <laughs> Bir de bu sonbaharda Jack'in balkabağı tarlasını ziyaret etmeyi unutmayın. Bu şirin çiftlikte gezintiye çıkın. Balkabağı, oyun ve daha fazlasını yapın. Evet. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bakalım hikaye nereye gidecek? Yani bir hikaye var mı bilmiyorum. Hani sadece balkabağı satıp Parker Hamuroğlu. Favori pizza maskotun. Aa, bu önde pizza kıyafetiyle dans eden çocuk mu? Merhaba. <laughs> Jack-O-Lantern bal kabaklı pizza servis ettiğini söyledi. Bir tane alayım. Sos olmasın. Tamam. Sos olmasın. Jack'in spesiyeli. Geçen bölümde Jack'in spesiyeli istemişlerdi. Ben sos var diye gördüm. Sos yokmuş. Şöyle peynirli sadece. Hemen şuradan. Şunlara bakalım. 3 patlıcanlı. Tamam. Şu an hiç faremi düzgün kontrol edemiyorum ama. Şunları alayım. Jack'in balkabağı tarlası için tanıtıma başlama zamanı. İnsanlar bu balkabağı spesiyallerini deneyeceği için çok heyecanlıyım. Ben de, ben de. Bu şeysiz herhalde zaten. 3 patlıcanlı yapacağım. Al bakalım. Bu pizza benim dans eden ilham perim. Ah, eğer hizmetlerimi beğenirsen sürekli olarak kiralayabilirsin. Zaten ben pizza maskotu kiralamadım mı? Güzel. Ha, buradasın işte. Kepekli soğan ve reyhan mükemmel takım. Tamam. Bu ne? Ah, hikaye. Pizzagram'da hızlıca ilk ona ulaşmalıyım. Pizza maskotu harika hareketleriyle balkabaklarını tanıttığı için çok memnunum. Ha, bu açmayanlar için büyük ihtimalle. Ben zaten onları aldığım için. Pizza maskotu şey yapıyor böyle, dükkanın önünde dans ederek daha fazla müşteri çekiyor dükkana. Tabii ben de zaten vardı kendisi. İlk defa kendisine pizza aldım ama çok şeyim. Neyim? Mutlu oldum tanıştığıma. Çocuk işe başladı, geldi orada sürekli dans ediyor. Hiç daha önce tanışma fırsatı bulamamıştık. Buraya niye bakıyorum? Şeye bakacaktım. Kepek, soğan, reyhan.
Reyhan. Soğan. Malzemelerin yerini bulamıyorum bu geniş ekrana geçtiğim için. Ama şey olarak da daha rahat. Ay. Nereye tıklıyorum Allah'ım. 2 tane de Hawaii. Nasılsın? 66'sın. Çiçeklerim var. Ben 2 Hawaii'yi de yapayım. Bu abiye çiçeği vereyim. Aradan çıksın. Fırını hızlandırdım mı? Hızlandırmadıysam fırını da hızlandırayım. Hızlandırmamışım. Sonrakini de hızlandırayım. Şöyle yapalım. Şu an çok anlamsız olacak. Buyurun. Tanıştır abim. Annenle tanıştır. Kiminle tanıştırmak istersen tanıştır. Gelin bir pizza daha alın ama. Yeşil soslu pastırma. Hemen makinemizi hızlandırıyoruz. Zoom'u hallettik. Süper oldu. Şu an süperiz. Mükemmeliz, harikayız. Hop. Afiyet olsun. Mitolojiye göre Tanrı Zeus ölümlü bir kadını enginara dönüştürmüş. Sırada ne var? Bir erkeği de sarımsağa dönüştürmek mi? İki dilim. Enginar ve sarımsaklı diye anladım. Ay. Buyurun. Afiyet olsun. Karides, soğan, mantar. Karides, soğan, mantar. Karides, soğan, mantar. Bu ilk bölümde söylemiştim sanırım. Farklı bir karidesli sipariş var. Sosis mi koyuyorduk? Ne diye bahsettiğim şey buydu. Soğan koyuyormuşuz. Karides kebabı. Ben bunu da dümdüz karides yapıp vermiştim yani. Ne bileyim. Evet. 3 tane patlıcanlı. Buyurun. Süper. Bir tane yeşil rüya yapacağım. Hadi hadi. Oyalama beni. Oyalama beni. Kepek. 2 tane. Bir tane de yeşil rüya yapacaktım. Onu da yapayım.
Ay. Nereye koymaya çalışıyorum acaba bal kabağını? Ay, dünyanın en şekilsiz pizzası oldu ama olsun. Farklı bir şey istemedin değil mi? Bal kabağı kepek hamuruna çok iyi. Bu arada siparişi 2 yapalım aynen. Sen buraya. Güzel, Zazumun 3'ünü de yaptık. Tatlı oldu. 60 oradan gelecek. Garanti. Zaten 138. Fazla pişmiş falan istedi galiba, kavrulmuştan. O yüzden 18 vardı. Ben de şüpheliydim ondan ama emin de olamadım, ne bileyim. Yakmayayım sonra pizzayı diye. Bu arada eskiden pizzaları yakamıyorduk ama galiba artık yakabiliyormuşuz. Öyle bir şey gördüm TikTok'ta. İlginçti. Arson et sever. Hemen abim. Ama zaten sen hiç başka bir şey yemiyorsun yani. Senin standart. Yani itfaiyecisin diye sürekli acılı şeyler yemen gerekmiyor. Pestolu tuzlu denizci. Tamam. Ha, hamsi. Oha, hamsiyi göremedim. Bahçede yetiştirdiğim malzemelerim de azalıyor aslında. Bahçeye bakmam lazım. Bu şeyde bir yapayım onu. Kayıt dışındayken. Benim kadar güzelmiş. Teşekkür ederim. Afiyet olsun, yine beklerim. Yapabilirim. Pastırma, jalapeno. Bu pastırma jalapeno'lu peynirli dedin değil mi? Evet. Yapayım. Ay bu çok acı olur ama ya. Lezzetli olur büyük ihtimalle ama acı bir pizza olur yani. Afiyet olsun. Çok mutlu olmadı ama o niye? Afiyet olsun müşterimize. İlet. İki mantarlı pizza. Aman. <laughs> Hemen yapayım abimin iki mantarlısını.
Farkındaysanız bugün çok odam, hiç boş yapmıyorum, konuşmuyorum. Niyeyse sanki. Ayrıca şu an hatırladım, videonun başında bahsediyordum. Hani hikaye bir yere gidecek mi yoksa sadece şurayı mı kasıyoruz? Açıkçası merak ediyorum. Kaçıncıyım ben bir de burada? 43 takipçim var. Tamam. <laughs> Merak ettim yani açıkçası. Şeyden merak ettim. Bu Oliver var ya bizim küçük velet. Gelmişti dedesiyle karga marga bir şeyler anlattı. Hiçbir şey demeden gitmiş. Editlerken tekrar fark ettim. Şu an niye buraya bakıyorum? Sticker ne? Ne yapıyoruz bununla? Aa, <laughs> şey beğenmiştik. Dur. Adaçayı kapı. Tatlı oldu. Herkes Merviş Pizzeria'nın bal kabağı spesiyalleri hakkında övgüler yağdırıyor. Sizin favoriniz hangisi? Jack'in spesiyeli mi? Bal kabaklı sucuklu mu? Ki ismi Balcuklu muydu? Neydi? <laughs> Yoksa meyveli sonbahar mı? PHA'da hepsine bayılıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Ben olsam sanırım Jack'in spesiyelini tercih ederdim. En sadesi o olduğu için. Bir saniye. Geç. İki tane fesleğenli. Tuzlu pastırma, margarita ve pastırma. İki tane fesleğenli dedim değil mi? Nasıl? Yine 3 saniyelik hafızamı konuşturuyorum. Pestolu mu dedin sen? Yo. Tamam. Margarita'nın üstüne pastırma. Süper oldu. Üçünün de aynı olması. Gidiyordu. Bir anda gidiyorduk. Afiyet olsun ama 18 verdin. Niye? Yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı pestolu. Yarısı mantar, yarısı soğan.
Güzel. <laughs> Kabağın yanına en çok karides fesleğen peynir. Kepekli hamurun üstüne yeşil sos ile birlikte. Bu arada bir tane meyveli sonbahardı galiba sonraki sipariş. O bir meyveli sonbahar yapayım da. Patlıcan, zeytin, bal kabağı. Ben bunu <laughs> patlıcan, zeytin. Tamam, sen git. Dedi ki bana kabağın yanına yeşil sos ile mi dedin? Evet. Kabağın yanına karides, fesleğen, peynir. Karides, fesleğen. İlginç. Ama gerçekten kabaklı peynirli bir güzel bir pizzanın güzel olacağına inanıyorum. Fesleğen kısmından şüpheliyim. Fesleğen, gerçi fesleğen de güzel olabilir belki kabakla, bilmiyorum. Ben çok baharat insanı değilim. İstediğim gibi güzel mi? Şimdilik incirli ve sebzeli bir pizza ile idare edeyim bari. Tamam. İncirli ve sebzeli bir pizza. İki kere fırından geçir dedi, değil mi? Evet, evet. Niye bekliyorsam. <laughs> İncirli ve sebzeli bir pizza demedi mi? Acaba deniz kızından deniz... Bilmiyorum. Yine dikkatim dağıldı. İki fesleğenli. Al bakalım. Neyse ki zazum var da onu hallediyorum. Bir dilim domatesli, bir karidesli. Biri mantar, biri soğan. Şimdi. Dilim domates, karides, mantar. Hayır. Bir soğan, bir mantar.
Ay, çok dağıldım. Bir anda dağıldım. Bütün, bütün dikkatim kayboldu şu an. Yani öyle sakin sakin oynadığım oyunu bir anda rekabete dönüştürdüm. Hemen. Ailem ve ben her sonbaharda bahçedeki en lezzetli bitkileri toplardık. Sence en çok hangi balkabaklı spesiyeli severim? İki tane. Meyveli sonbahar. Çok iyi. İki tane meyveli sonbahar. Sonuçta sebzeleri topluyormuş. Patlıcan ve zeytin. Keşke bal kabaklarını üste koysaydım bu arada. Böyle çirkin gözüküyor. Patlıcan altı, bal kabağı üstüne, zeytin en üstte gibi. Ha, iki kere fırından geçir gibi hatırladım. İki tane olsunmuş. Pizzagram'da çok fazla paylaşım yapmam ama pizzalar spot ışıklarını hak ediyor. Paylaş. Lütfen paylaşın. Daha fazla takipçi, daha fazla ne gelecek bilmiyorum. Bir ödül var ama. <laughs> Pesto bal kabağı. Evet, evet. Afiyet olsun. İyi güzel sınırdan geçtim yine gerçekten. Hallettik. Birazcık stres olmuştum. Bu bölüm dikkatim dağıldı diye ama sosisli ve sucuklu. Ya ben sana karides de versem. Şu elimden çıksa benim. Ne dersin? Hadi benden ekstra. Bonus. <laughs> Hiç sorun etmedi, süper. Sadece soğan, zeytin, peynir, sos, pesto. Soğan, zeytin.
Soğan ve zeytin. Ve bugünü de tamamladık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hikaye bir yere varacak mı? Gerçekten merak ediyorum. Bir türlü konuşup anlatamadım ama dediğim gibi Oliver'ın gelip dedesiyle anlattığı bir şeyler var. Hiçbir şey demediler. Sonra tekrar sadece bal kabağı mı şey yapıyoruz? Hani amacımız sadece Pizzagram'da yukarıya çıkmak mı yoksa yukarıya çıktık bir şeyler kazanacak mıyız falan. Hepsini merak ediyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, zilleri çın çınlatmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.